Hangisiydi kızım? Kızım sana deyirəm, kim kıtladı seni? Evet sarı kafa anlat. Düğündeydik. Cayır cayır yanırdım hakim bey. Dereye gittim ki bir bardak su içeyim. Baktım Fatmagül bacı orada. Dedim bacı neydi sen? Başladı bağırmaya. Baktım susmuş. Ben de kucakladım götürdüm.
Lanet olsun, ben kurbanlık tosun için buraya geldim. Kıtlama nedir bilmiyorum. Beni Amerika'ya gönderin. Hem ayrıca şu tipe bakar mısınız? Bu tipe ice bile demlenmez.
Yalancı şerefsiz. Otur yere. Güzel otur. Hepiniz birden beni kıtlamadınız mı?
Kız sus!
Kardeş ben kara kız oynardım. Baktım biri böğürür. Dedim herhal halaydan biri kendini kaybetti.
Hakim bey, merak ettiğim bir şey var. Bu kadın kim ve bunun suçu ne? Tabii. Şu tipe bak.
Allah belan versin senin. Allah'ın Amerikalısı.
Otur yere.
Ya hakim bey yalan söylüyor bu kurbanlık tosun mosun. Bunun ne işi olur kurbanlık tosunla ya?